Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 131. dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi hakikati arayan bulmakta başarısız olamaz. Metin şöyle: başarısızlık ulaşılamayacak hedeflere ulaşmaya çalışırken yaşadığınız bir deneyimdir. Siz geçici olan içerisinde kalıcılığı aramaktasınız. Sevgiyi olmadığı yerde arıyorsunuz. Tehlikeye bakıp güvenliği arıyorsunuz. Ölüm kabusunun içerisindeki karanlığa bakıp ölümsüzlüğü, sonsuzluğu arıyorsunuz. Bu arayışın altında çelişki yatarken ve siz çelişkisiz olanı ararken nasıl başarılı olabilirsiniz? Anlamsız olan hedefler ulaşılmazdır. Onlara ulaşmanın hiçbir yolu yoktur. Çünkü onlara ulaşmak için kullandığınız yollar da en az onlar kadar anlamsızdırlar. Kim anlamsız araçlar kullanarak herhangi bir şey elde etmeyi ümit edebilir? Bu hedefler sizi nereye götürebilir? Size gerçekten hakiki olan ne sağlayabilirler? Hayali görüntülerin peşinden koşmak ölüme yol açar. Çünkü bu hiçbir şeyi aramaktan başka bir şey değildir. Yaşamı aradığınızı düşünürsünüz ama ölümü davet edersiniz. Güvenliği ve rahatlığı arar gibi görünürsünüz ama tehlike için ve yarattığınız basit hayallerin korunması için kalbinizden dua edersiniz. Bu dünyada arayış kaçınılmazdır. Siz bunun için geldiniz ve yapmaya geldiğiniz şeyi yapacağınız kesindir. Fakat siz ona güç vermedikçe dünya size ne istediğinizi dayatamaz. Siz ona güç vermezseniz dünyanın ötesindeki hedefleri seçmekte özgürsünüz. Bu hedefler size vazgeçmiş olduğunuz ve şimdi hatırlıyor olduğunuz bilgilerden gelmektedir. Çok eskidirler fakat çok yenidirler. Bunlar unuttuğunuz bir mirasın hatırlanmasıyla gelen hedeflerdir. Bunlar sizin gerçekten istediğiniz her şeyi barındırırlar. Aramanız gerektiği için memnun olun. Cenneti aradığınızı öğrendiğinize memnun olun. Çünkü gerçekten bulmayı istediğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Böyle bir şeyi gerçekten istememek ve gerçekten istediğiniz şeye ulaşmamanız mümkün değildir. Tanrı'nın evladı bu boş yere arıyor olamaz fakat ulaşmayı erteleyebilir ve kendini kandırarak aradığı şeyin cehennem olduğunu düşünebilir. Hatalı olduğu zaman bulacağı şey düzeltmedir. Başıboş dolaşmaya başladığında ona verilen görev geri çağrılacaktır. Kimse cehennemde kalamaz çünkü kimse yaratıcısının tamamen inkar edemeyeceği gibi onun mükemmel, zamanın ötesinde olan ve değişmeyen sevgisini inkar edemez. Cenneti bulacaksınız. Bu arayışınız dışında her şey kaybolacak. Bunun sebebi onların sizden alınacak olmaları değildir. Kaybolacak çünkü siz bunların hiçbirini istemiyorsunuz. Gerçekten istediğiniz hedefe ulaşacak olmanız Tanrı'nın sizi masum yaratmış olması kadar kesindir.
Cennet için neden bekleyesiniz? O şu an buradadır. Zaman size onun geçmişte veya gelecekte olduğu iddia eden illüzyondur. Fakat Tanrı evladını yanlış yere koymadıysa cennetin geçmişte ve gelecekte olduğu düşüncesi doğru olamaz. Tanrı'nın niyeti hem geçmişte kalmış hem de gelecekte gerçekleşecek olabilir mi? Onun niyeti şu an buradadır. Geçmişi olmadığı gibi geleceği de yoktur. Onun niyeti bir mumun bir yıldızdan veya şu anki isteklerinizin hakiki niyetinizden uzakta olduğu kadar zamandan uzaktadır. Cennet, yarattığınız bu garip dünyaya, onun tüm yöntemlerine, değişken durumlarına, acı veren zevklerine ve trajik oyuncaklarına karşı tek alternatifinizdir. Tanrı çelişkiler ve zıtlıklar yaratmadı. Kendi varlığını reddeden ve kendine saldıran onun içinde olamaz. O, memnuniyetin sonucunda ortaya çıkan bir cennet ve memnuniyetsizliğin sonucunda ortaya çıkan ve cennetin tersi olan bir bilinç barındıran iki zihin yaratmadı. Tanrı, çelişkiler yüzünden acı çekemez. Onun yaratımı ikiye bölünmüş olamaz. Tanrı evladını cennette yaratmışken evladı nasıl cehennemde olabilir? Sonsuz iradenin ona verdikleri ve sonsuza kadar ona hediye edilmiş olanları kaybedebilir mi? Tanrı'nın tek amacına ters olan yabancı istekleri dayatarak gerçek niyetimizi kaybetmeye çalışmayalım. O buradadır çünkü burada olmayı istemiştir. Onun istediği her şey şu anda burada vardır. Onun niyeti zamandan bağımsızdır. Bugün hakikatin yerine bir paradoksu seçmeyeceğiz. Tanrı'nın evladı, Tanrı'nın niyetinin yerini alabilecek zamanı nasıl yaratmış olabilir? Bunu yarattığını düşünerek sadece kendi kendini inkar eder ve karşıtı olmayana direnir. Cennete karşılık bir cehennem yarattığını düşünür ve aslında hiçbir var olmayanın içerisinde var olduğuna inanır. Bu yüzden cennet onun bulamadığı yer olur. Bugün bunun gibi aptalca düşünceleri geride bırakın ve zihninizi hakiki düşüncelere açın. Hakikate ulaşmayı gerçekten isteyin. Asla başarısız olamaz ve bugün ulaşmak istediğimiz budur. Bugün bu hedef için 3 kez 10'ar dakikamızı vereceğiz. Gerçek dünyanın yükselmesine ve güç verdiğiniz tüm aptalca görüntülerin yerini almasına izin vereceğiz. Anlamsız, etkisiz, kaynaksız ve olmayan düşüncelerin yerine hakiki bilgilerimiz geçecek. Bugün uygulama sürelerinize başlarken bunları anlayacağız ve kabul edeceğiz. Bugünkü uygulamanıza şöyle başlayabilirsiniz. Farklı bir dünya görmek ve yarattığım anlamsız düşüncelerin yerine farklı düşünceler istiyorum. Aradığım dünyayı ben yalnız başıma yaratmadım ve düşünmek istediğim düşünceler kendi başıma düşündüğüm düşüncelerim değildir.
Birkaç dakika boyunca zihninizi izleyin ve gözlerinizin kapalı olmasına rağmen yaratıp gerçek olduğuna inandığınız dünyayı görün. Bunu görürken bu dünya ile alakalı olan ve gerçek kabul ettiğiniz düşünceleri de gözlemleyin. Sonra gitmelerine izin verin. Zihninize onların girmelerinin mümkün olmadığı kutsal alana doğru dalarak onları seçin. Onların altında zihninizin derinliklerinde bir kapı vardır. Bunu kendinizden sakladığınız ama kapının kilidi yoktur. Onu kapatıp kilitleyemezsiniz. Bu kapıyı arayın ve bulacaksınız. Ama onu açmadan önce kendinize hakikate ulaşmayı gerçekten isteyin. Başarısız olmasının mümkün olmadığını hatırlatın. Bugün istediğiniz budur. Şimdi bunun dışındaki her şey anlamsızdır. Bunun dışındaki hiçbir hedefe değer vermiyorsunuz. Bu kapıdan sizinle geçecek hiçbir şey yoktur. Aradığınız şey onun ardındadır. Elinizi kapıya koyun ve onun ötesine geçme niyetinizin bile onu nasıl hızla aştığını görün. Melekler yolunuzu aydınlatıyor. Karanlık ortadan kalkıyor ve o kadar aydınlık bir ışığın önünde duruyorsunuz ki gördüğünüz her şeyi anlıyorsunuz. Kısa bir an şaşkınlık yaşıyorsunuz. Belki bu şaşkınlık bir anlığına sizi duraksatıyor. Duraksayarak baktığınız dünyanın istediğiniz ve bildiğiniz hakikati yansıttığını görün. Rüyalar içerisinde gezerken onu unutmadınız. Bugün başarısız olamazsınız. Cennetin ruhu sizinle birlikte yürüyor. Bir gün bu kapıya yaklaşacaksınız ve onun yardımı ile kapıyı açıp ışığa geçeceksiniz. Bunun günü artık gelmiştir. Bugün Tanrı'nın kutsal evladına verdiği sözü tutma günüdür. Çünkü bugün evladının onun hatırlama günüdür. Bugün memnuniyet günüdür. Çünkü tüm arayışlarınızın amacını bulacağınız yer ve zamana gelmiş bulunuyorsunuz. Dünyanın tüm arayışı siz kapıdan geçerken sona erecektir. Bugünün özel bir memnuniyet günü olduğunu sıklıkla hatırlayın. Anlamsız kederlerin, ağıtların ve dışlandığınıza dair düşüncelerin sizi geride tutmasına izin vermeyin. <clears throat> Kurtuluş zamanı gelmiştir. Bugün cennetin kendisi tarafından sizin ve dünya için bir kutlama zamanı olarak belirlenmiştir. Bu mutlu gerçeği unutursanız kendinize şunu hatırlatın. Bugün tüm isteklerimi arayacağım ve bulacağım. Tek amacımı bulmam bunu bana verir. Özür dilerim. Tek amacımı bulmam bunu bana verir. Hakikate ulaşmaya çalışan başarısız olamaz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.